Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber müthiş bir videoyla karşınızdayım. Hemen Zula'da bir maça girelim. Ölüm maçı gemi diyelim.
Rakip takımı yok et.
Normal olsun veya rastgele fark etmez. İnşallah buluruz. Hadi bakayım. Hadi bir de maçtalar he. Süper oldu bak bu. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Kendimi çekmiyordum yani. Bayağıdır da film atıyordum. Sonra işte sözleşme falan konuşur, anlaşırken falan YouTube'dan olmadı. Kendi videolarımı çekmediğim için ben de kendi videolarımı çekmeye karar verdim ve başladım. Kamera, kamera ayarlarını falan da bilmiyordum zaten. Onları ayarlayana kadar bayağı zaman geçti. Ah be. Bir önceki kanalımda yine böyle videolar çekiyordum. Herkes arkası arkası diyordu. Arkadaşlar siz şimdi arkası dönük bir adam görseniz vurmaz mısınız? Yani sonuçta oyun bu be. Bir oyun yani. Şimdi bana diyorsunuz bak şimdi. Bana diyorsunuz gelen adam var. Yani böyle olmaz kardeşim yani. İnşallah da gelmiyor. Çık çık oğlum çık. Ama niye ölmüyorsun? İki can kaldı ya. yüz kişiymiş. Maç ama yapacak bir şey yok. Geç. Geç. Abi oğlum ne biçim? Ah be. Hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum. Oğlum hadi lan. Ah be.
Sen kendi bölgene bir git. Hadi bakayım. Eğer P U B G videoları da istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda bildirin. Ve Zula Battle Royale modda gelecek. Hangisini istiyorsanız. Aga yapma işte böyle, yapma böyle yapma ya.
Maçı kazandın.
Gel buraya gel gel. Ah be.